Merhaba dostlarım, Kripto Detay kanalından herkese selam olsun. Bugün Bitcoin ve Shiba Coin'i doğrudan etkileyen çok güzel bir haberimiz var dostlarım. Zaten bu haber piyasaları olumlu bir şekilde etkileyerek Bitcoin ve Shiba Coin'in yükselmesini tetikledi diyerek haberimize bir göz atalım. Haberde Fed yetkililerinin Eylül ayında faiz indirimine kapı araladıklarını söylüyor. Haberi kısaca okuyalım dostlarım. Federal Açık Piyasa Komitesi'nin otuz otuz bir Temmuz'da yapılan toplantının tutanaklarına göre Fed geçen ay Eylül ayındaki politika toplantısında faiz indirimine güçlü bir şekilde eğilim gösterdiler. Fed yetkilileri geçen ay F O M C toplantısında faiz oranlarını değiştirmedi ancak on yedi on sekiz Eylül'deki oturumda bir indirime kapı araladılar. İşte dostlarım, faizde indirimin beklendiğini zaten sizlere daha önceki analiz videomda da bahsetmiştim. Bu açıklamadan sonra bariz bir şekilde piyasalarda hareketlenmeler oldu. Şu an için bu açıklamaya baktığımız zaman Eylül ayında faizde bir indirimin kesin geleceğini öngörebiliriz. Fazla uzatmadan Bitcoin ve Shiba Coin'in şu anki piyasa durumuna göz atalım dostlarım. Bitcoin şu anda altmış bir bin iki yüz elli bin barajına ulaşmış durumda. Gün içerisinde altmış bir bin sekiz yüz binlere kadar da çıktığını grafikte görebiliyoruz. Toplam arza bakacak olursak toplam arzın büyük bir kısmı şu anda dolaşımda dostlarım. Bitcoin iyi bir seviye yakalarsa toplam arzın hızlı bir şekilde eridiğini görebiliriz diye düşünüyorum. Shiba Coin'e bakacak olursak kırk sekiz elli dokuz bandında şu anda. Shiba Coin'de iyi bir yükseliş yakalamış şu an için. Tabii ki bir direnç yakalaması durumunda daha da yükselebilir. Shiba Coin'in şu an için toplam arzının neredeyse tamamı dolaşımda dostlarım. Dolaşımdaki arza bakarak Shiba Coin'e ne kadar talebin olduğunu görebilirsiniz. Şu an için Shiba Coin'in yükselmesi de Bitcoin'e bağlı olarak ilerlemekte dostlarım. Bitcoin ve Shiba Coin analizimiz buraya kadardı. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.